Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nohutlu, arpa şehriyeli güzel bir pirinç pilavı yapalım istedim. Bu videoyu çekmem, çekmekteki amacım yapmayı bilmeyenler, yani yemek yapmaya yeni başlayan arkadaşlarımız içindir. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. üç su bardağı, yani klasik iki yüz elli mililitre su bardağımızla pirincimizi tabağımıza alıyoruz. Ve bu şekilde boşaltalım. Sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar şöyle tuzumuz var. Tuzumuzu da üzerine şöyle boşaltalım. Ve üzerine su koyuyoruz ve pirincimizi ıslatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde pirincimizi en az yarım saat ya da kırk dakika bekletmenizi öneririm. Ama acil durumlarda pirincimizi ıslatmadan da direkt yıkayıp, iki üç kez yıkayıp nişastasını aldırıp pirinç pilavına başlayabilirsiniz. Biraz sonra onun içinde olacak püf noktalarını da sizlere vermeye devam edeceğim. Pirincimizi güzelce süzdük ve yarım saat oldu arkadaşlar. Suda bekletmiştik. Güzelce süzdüm, yıkadım ve süzgece şöyle aldım. Ve bu arada hemen suyumuzu da kaynatmaya başladım. Ve tenceremize, ocağımıza aldık. Ve şimdi bir çay bardağı sıvı yağımızı, zeytinyağı kullanmıyorum arkadaşlar ben pilavda. Sıvı yağımızı tenceremize boşaltıyoruz. Ve ocağımızın altını yakın, yakıp işleme başlıyoruz. Tenceremize yağımızı aldık. Şimdi üzerine bir çay bardağı şehriyemizi, arpa şehriyemizi boşaltıyoruz. Ve kavurma işlemine başlıyoruz. Şehriyelerimizi kavurdum arkadaşlar. Şimdi hemen yanmadan böyle kahverengi olacak şekilde kavurduk. Şimdi içerisine pirinçlerimizi ekledim. Bakın şimdi şehriyelerimizin rengini pirincin beyazlığıyla beraber karıştığında nasıl olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Şöyle hemen hızlıca karıştırıyorum.
Üzerine iki tatlı kaşığı tuzum var. Hemen tuzumu ekliyorum arkadaşlar. Bu aşamada ve pilavımızı çok iyi kavuracağız. Kavururken sakın başından ayrılmayın. Çünkü pirinç tanelerinin tencerenin dibine yakın olan tarafları eğer bırakıp giderseniz, kendi kendine kavrulsun derseniz altları çıtır çıtır kızarır ve o zaman pilavımız sert olur arkadaşlar. Sürekli bu şekilde iyice karıştıralım ve kavurmaya devam edelim. Bu ıslaklığı biraz sonra geçecek. Daha böyle tane tane olacak. Sürekli karıştırmaya devam ediyoruz. Bakın hala karıştırmaya devam ediyorum. Şöyle birbirlerine yapışmaya başladılar. Bunlar olacak. Şöyle hemen ayrıştırıyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Pilavımızı, pirincimizi böyle ne kadar güzel tane tane olmasını istiyorsanız çok iyi böyle kavurmanız ama dibini tutturmadan, yakmadan kavurmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu aşamada hemen tereyağımı ekliyorum. Şöyle. Tereyağını böyle bu aşamada eklememin nedeni, en başta ekleseydim kavururken tereyağı yanacaktı arkadaşlar. Onun için kötü bir tadı olacaktı. Ben bu aşamada eklemeyi daha doğru buluyorum. Bir de tereyağı yerken daha güzel tat bırakıyor ağzımızda, bu şekilde tadını alabiliyoruz. Bakın zaten hemen eridi. Bakın pirinçlerimiz de böyle daha böyle tane tane oldular. Biraz önceki yapışma oranı geçti. Şimdi bu aşamada sıcak suyumuzu ekliyoruz. üç su bardağı suyumuzu ekleyeceğiz. Çünkü üç su bardağı pirincimiz vardı. Şimdi suyumuzu ekliyoruz. Birinci bardak kaynamış su ekliyoruz arkadaşlar. Bu ikinci.
Ve bu da üçüncü bardağımız. Çünkü pirinçlerimizi daha önceden ıslattık. Islattığımız için bir su bardağı pirince bir su bardağı sıcak su kullanıyoruz. Eğer ıslatmamış olsaydık direkt yıkayıp hemen acelemiz var, pilav yapmak istiyoruz. O zaman bir ıslatılmamış pirince bir su bardağı pirince bir buçuk su bardağı su kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın pirincim, suyum hemen kaynadı. Şimdi bu aşamada iki su bardağı da haşlanmış nohutum vardı. Şimdi şöyle hemen üzerine ekliyorum ve pirincimin altını, bunu hiç karıştırmıyorum arkadaşlar. Nohut üstte kalacak şekilde bakın tenceremin altını kıstım ve sadece şöyle üzerinden bir düzeltme yapacağım ve tenceremin ağzını kapatacağım. Bu şekilde kısık bir ateşte pişmesini bekleyeceğiz. En kısık ateşe alın. Kendi kendine yavaş yavaş demlene demlene pişsin arkadaşlar. Evet, pilavımızı bir kontrol edelim. Bakın şöyle. Şimdi bu aşamada altında suyumuz kalmış mı diye şöyle bir bakıyorum. Kalmadığını görüyorum. Ve şimdi pilavımızı altını kapatmadan önce son kontrol için şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Bakın tane tane olduğunu sizler de görüyorsunuz. Altında herhangi bir su emaresi gözükmüyor. bir iki dakika daha böyle pil, nohutuyla özleşmesini sağlamak için tutacağım. Sonra altını kapatacağım. Hemen üzerini kapatalım. bir iki dakika daha bu şekilde dursun. Artık pilavım pişti. Bir iki dakika daha durdurdum. Şimdi altını kapatıyoruz ocağımızın ve bir, bir beş dakika dinlenmesi için bırakacağım. Demlenmesi için. Sonra sunum için sizin karşınızda olacağım.
Pilavımız pişti arkadaşlar. Sizler için böyle bir sunum hazırladım. Pilavımız da yanında tavuk eşliğinde. Şimdi buraya kadar videomu izlediyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.